Siz kahve içmişsiniz zaten.
İşte.
Tamam. Niye? Hayır, hiç çağırabilirsen hazırlan, giy mayonu.
İşte hazırlanıyorum şimdi.
Ha.
Sen gelmeyeceksin.
Bilmiyorum. Daha karar vermedim.
Sen bilirsin.
Bakarım, bir bakayım, dolaşayım, nerede bulur muyum?
Aa, hiç görmedim. Bak sabahtan beri orada oturuyorum, hiç görmedim.
Allah Allah.
Demek o yaralı aşağılara falan gitti.
Yok ya, onlar eski halini, yeni halini. Nerede bugün?
Bugün oldu diyor kadın.
Bugün nerede olacak? İnşallah olmamıştır tekrar.
Ağzı kanadı diyor.
Allah Allah. Gümüşü yine dövmüşler. Ağzı kanıyormuş. Demek onu bulamıyoruz şimdi, bulsak şey yapacağız. Kutuya koyacağız. Buralardan bir yere gitmez. Gümüş! Gümüş! Küçük bir kedi. Adı Gümüş.